Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü programımız e, tercihe dayalı bir program olacak. Çünkü çok çeşitli sorular aldım. Gerek radyo, televizyon ve sinema bölümü için, gerek film tasarımı bölümü için. İşte ben bunu çok istiyorum, şöyle böyle falan filan. Bugün ben bütün sorulara açıklık getireceğim Allah'ın izniyle. Hepinizi büyük dertlerden kurtaracağım. Hatta hiç sorulmamış sorularınıza bile açıklık getireceğim. Ve hiç bu açıdan bakmamıştık diyeceksiniz. Öncelikle şundan söz edeyim. Sürekli bir kısas var işte. R T S mi? Yani radyo, T V, sinema mı yoksa film tasarımı mı seçmeliyim, nasıl olmalı diye. Ben radyo televizyon okudum. Sonrasında işte ilk bir sene okudum, bıraktım, film tasarımına geçtim. Size bundan biraz bahsetmek istiyorum o yüzden ilk başta. Şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ülkemizdeki üniversitelerin yüzde doksanında artık Mimar Sinan'dır vesairedir, bunları hariç tutuyorum. Radyo, T V, sinema fakültelerinde aslında televizyoncu ve gazetecinin ağırlıklı olarak yetiştirildiğini, buna yönelik bir eğitim yapıldığını görüyoruz. Her ne kadar öğretim elemanları bunu inkar etse, tamam işte pratikleri var vesaire, sinemada öğretiyor, öğretmiyor değiller yani, böyle bir şey asla iddia edemem. Fakat şu var ki bir güzel sanatlar fakültesi bünyesindeki sinema bölümü kadar işin sanatsal boyutuna odaklanmıyorlar. Daha ziyade iletişim, daha ziyade teorik takılıyorlar. Öyle yapmak zorundalar. Buna diyebilecek bir şeyimiz yok. Şayet ki diyorsanız ya ben bu mesleği çok seviyorum, herhangi bir alanında yer alabilirim, yani televizyon, televizyon vesaire hiçbir önemi yok diyorsanız ben size İletişim Fakültesi'nde Radyo, T V, Sinema bölümünü tavsiye ederim. Neden tavsiye ederim? Çünkü orada e, çoğu üniversitede, yani en azından benim okuduğumda öyleydi fakat diğer üniversitelerde de öyle olduğunu zannediyorum. Pek çok farklı branştan da ders alıyorsunuz. Örneğin işte psikoloji, sosyoloji, yani genel hatlarıyla da olsa bütün beşeri bilimlere biraz hakim olacak bir düzeye geliyorsunuz ki bu da çok yararlı medya alanında çalışan bir insan için. Film tasarımı okuyan insanlara da ben aynı şeyi tavsiye ediyorum. Yani tek bir dal üzerine çok yoğunlaşmak iyi değil. Ha, yoğunlaşın, orası ayrı. Ama çeşitlilik de istiyor bu iş. Zaten biraz sonra işte işe alım kaygılarından falan bahsederken bu konuya detaylı olarak gireceğim. Onun dışında bu radyo, T V, sinema bölümlerinde tabii üniversiteden üniversiteye değişiyor. Bu biraz da elbette ki maddi imkanlarla orantılı bir şey fakat pek e, pratik eğitim bulamıyorsunuz. Neden pratik eğitim bulamıyorsunuz? Bu biraz da şundan ötürü. Yani neticede ders saatleri belli. Bu ders saatlerinde bahsettiğim gibi diğer bilimleri falan öğretip bir yandan da pratik öğretmek ve buna derslik sağlamak vesaire vesaire pek çok zorluk ortaya çıkıyor. Ha, yapabilen var mı? Var. Ama işte o üniversitelerde biraz yukarıdan başlıyor açıkçası. Size bahsedeceğim bir diğer husus da şu. Güzel sanatlarla iletişimin en büyük farkı şudur.
Güzel Sanatlar adından, adından da anlaşılabileceği üzere sanat kaygılı bir fakülte. Sizlere daha çok örneğin gündelik hayatınızda estetiğe dikkat etmeyi, estetiği görmeyi, farklı detayları algılamayı öğretiyor. Bunu sağlıyor. Ancak e, iletişim fakültesinde böyle bir şey yok. Doğal olarak yok çünkü. Bu bakımdan ben şahsen Güzel Sanatlar Fakültesini daha karlı buluyorum. Nitekim geçme sebebim, en büyük geçme sebebim de daha doğrusu budur. Ve bunun yanı sıra elbette ki işte iletişim fakültesinde farklı bir dünya görüşü vesaire vesaire öğreniyorsunuz ama burada da bir o kadarını öğreniyorsunuz. Burada yani eksik kalmanız gibi bir şey söz konusu değil. Sadece biz hani film tasarımı öğrenmiyoruz işte. Kamera kamera bilmem ne onları öğrenmiyoruz yalnızca. Onları da öğreniyoruz tabii ki de. Bütün bunlara ek olarak biz elbette ki temel bir tasarım eğitimi alıyoruz. Bu temel tasarım eğitimi aynı zamanda işte estetiği vesaireyi kapsıyor olabildiğince. Ve buradan çıkınca hani insanların kafasında şu oluşuyor. Ben film okudum ve illa filmle ilgili bir şey yapacağım. Hayır, tabii ki de öyle bir şey yok. Ee, örneğin müzelerde küratör olabilirsiniz, sergilerde görev alabilirsiniz vesaire vesaire. Yani bunun çok dalı var. Sanatın aslında herhangi bir yeriyle iştigal edebilirsiniz. Bu konuda içiniz rahat olsun. İlk başta tabii iletişim fakültesine baktığımızda radyo televizyon bölümünde özellikle diğer iletişim fakültesi bölümleriyle de doğrudan ilintili olduğu için insanlara aslında ilk başta daha çok iş imkanı varmış gibi geliyor. Hani işte televizyoncu olur, olmadı sinemacı olur, olmadı fotoğrafçı olur, olmadı işte radyocu olur falan filan diyorlar. Fakat baktığın zaman aslında film tasarımında da aynı şey geçerli. Yani öğrendikleri şeyler aynı. Neredeyse aynı. Sadece film tasarımında işte çok fazla kurama girmiyoruz. Kurama neden girmiyoruz? Pratiğimiz daha fazla olduğu için. Şimdi diyeceksiniz ki aslında bu kötü bir şey değil mi? Değil. Neden değil? Teorik şeyler okunarak öğrenilebilecek şeyler az çok. Açarsın kitabı, atıyorum Benjamin okumaya başlarsın. İngiliz kültürel çalışmalar okumaya başlarsın. Okursun, öğrenirsin. Bellidir zaten işte. Adam makale yazmış, onu yapmış, bunu yapmış. Ezberlersin. Adamın düşünce yapısını da ezber. Bunda bir şey yok. Ama tabii ki reel sektöre girdiğinde adama sorarlar. Sen işte hiç Premiere kullandın mı? Hiç Avid kullandın mı? Şu kameranın şu şeyi ne işi? Sorarlar yani. Ne yazık ki so- sorarlar. Sormak zorundalar. Pratik bir eğitimi üniversite bazında almak daha doğru. Ki bakın şunun altını çiziyorum. İki bölümde de salt olarak tek düze bir eğitim yok. Sadece pratik veya sadece teorik. Yalnızca Birinde teorik daha ağırlıklı, diğerinde pratik daha ağırlıklı. Ben demek istiyorum ki teorikten kalan işte açığınızı kapatabilirsiniz kendiniz okuyarak, kendinizi geliştirerek. Ancak pratik açığı kapatmak biraz zor. Yani bugün kamera fiyatlarından haberiniz vardır tabii ki, işte dolar vesaireyle birlikte hepsi artış gösterdi. Birinden de ödünç isteyip böyle gerçekten ciddi bir, yani sinema kamerası gibi bir şey ödünç isteyip işte onunla çalışarak anlayabileceğinizi düşünmüyorum. Ancak çoğu üniversite, çoğu bu alanda yetkin olan üniversite size bunu sağlıyor. Gel gelelim gerçekten yetkin üniversitelerde zaten işte teorik pratik diye bir ayrım yapmanıza gerek yok. Çok güzel tarifleri var. Adamlar kendileri size ikisini eşit oranda güzel bir şekilde öğretiyorlar. Üniversite övmemeye karar verdim bugün. Bana gelen bazı özel mesajlarda işte ya şuraya gitme, şuraya git falan diye övebiliyorum. Kendi üniversitemi yerebiliyorum ya da işte başka üniversiteyi yerebiliyorum ama şu anda bunu yapmam doğru değil gibi geliyor. O yüzden size ana hatlarıyla bahsedeceğim. Her şeyden evvel şayet böyle bir bölüm seçmek istiyorsanız, yani Alptuğ ben seçeceğim bunu dediğiniz zaman ya işte güzelmiş bak bir şeyler çekiyorlar ediyorlar o falan. Böyle, böyle seçersen bölümü kalırsın. İkisinde de kalırsın. Her şey çok sevmekle alakalı aslında. Çok seveceksiniz. Deli gibi sevmelisiniz. Başka türlü bu işi yapamazsınız. Ha yaparsınız. Çok özür dilerim, yaparsınız. Ancak sonra iş bulamadık biz şöyle böyle bu meslektekilere iş yok falan diye ağlarsınız. Şuraya getireceğim konuyu. Ben mesela direkt kendimden örnek vereyim. Tercih zamanında ben de çok düşünmüştüm. E, nispeten iyi bir puan yaptım. İşte öğretmenlikler falan filan geliyordu. Fakat kendime baktım. Alptuğ dedim sen ne yapıyorsun yani ne yapabilirsin? Ben hayatım boyunca bundan başka bir şey yapmamışım ki. Yani sürekli bilgisayarda bir şeyler yapmışız işte montajdır vesairedir, fotoğraftır. Bunu da geçtim. Hepsinden önce tabii ki de bir yazı geçmişi var. Yani bir şey anlatmak üzerine yaşamımı komple bina etmişim. Yani başka elimden gelen hiçbir şey yok. Başka yapabildiğim, ilgimi çeken en ufak hiçbir şey yoktu. Ben o yüzden bu bölümü rahatlıkla yazdım. Merak edenler olur diye söylüyorum. Sakın yanlış anlamayın. Dönem ortalamam mesela üç yirmi üç müydü? üç. İşte yirmilerde otuzlar öyle bir şey. Yani bu nispeten yüksek biliyorum, çok yüksek değil ama. Ee, bunu da ben şöyle sağladım. Okula girmeden önce, çok çok önce, seneler öncesinden ben zaten bu işlere biraz olsun hakimdim. Yani e, okula girdiğimde de biraz bildiğim şeyleri tekrar öğrenmiş oldum. Fakat muhakkak da bir şeyler ekledim üstüne. Ancak siz bu bölümü çok sevmiyorsanız, ya işte güzel duruyor falan gibisinden giriyorsanız belli ki zaten sizin öncesinde böyle bir birikiminiz yoktur. Bölümü muhtemelen yeni duymuşsunuz, dikkatinizi çekmiş, havalı gelmiş falan filan.
Nitekim bu bölüme böyle giriş yapan bir dolu insan var. Bu insanların önceden bir getirisi olmadığı için bölümden şunu bekliyorlar. Ben gideceğim oraya ve orada her şeyi öğreneceğim. Ve oradan böyle ordinarius olarak çıkacağım. Abi sanatta öyle bir şey yok. M F olarak gidersin bir üniversiteye. Hadi orada sana bir şeyleri daha öğretirler. Neticede hani her şey bellidir, tamam mı? İşte belli kuralları vardır. Fizik kuralları, bilmem ne, işte kimya yasaları falan filan. Bunlar zaten var olan şeyler. Var olan şeylerin üstüne hep gidilir. Mesela bir matematikçiden tek bekledikleri şey adamların işte işlemi doğru yapabilmesidir. İş, işlem zaten bellidir. Sen doğru yaparsan geçersin. Ancak sanat dalında bir doğru yoktur. Tek bir doğru yoktur daha doğrusu. Herkesin yaptığı kendine göre doğrudur, yanlıştır. Hatta şöyle bir şey vardır. Sanat dalında da elbette ki kurallar vardır. Mesela işte e, kompozisyon kuralları dediğimiz şeyler vardır. Bir takım estetik kurallar vardır. Fakat diğer bilimlere nazaran bizde şöyle çok önemli bir şey vardır ki biz bu kuralları biliriz ve istersek bu kuralları çiğneyebiliriz. Bazen bu kuralları çiğniyor olmak uymaktan daha iyidir bizim bölümlerimizde. Böyle olunca tabii ki insanın önceden çok fazla bir hevesi, getirisi olması gerekiyor. E, gün oluyor bizim mesela on altı saniyelik bir video için dört saat uğraştığımız oluyor bilgisayar başında. Ama ben bunu hani artık çocukluğumdan beri getirdiğim için bir hobi olarak da yapıyorum. Hiç sıkılmıyorum. Yani bir sekiz saat daha dursam hiç sıkılmam. Kesinlikle bundan eminim. Ömrümün sonuna kadar bu işi yapabilirim. Kendime bu garantiyi ben veriyorum. Nitekim çoğu insan geliyor bu bölümlere bu şekilde. Bu tip şeylerden haberleri olmadan geliyorlar ve bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Çalışıyorlar. Gerçekten deniyorlar bakın. Çaba sarf ediyorlar. Ama bir yerden sonra sıkılıyorlar. Sonra sıkılınca bir şeylere bahane buluyorlar. İşte okul kötüydü, okulun imkanı yok. Şöyle böyle falan filan. Önce onlara bahane buluyorlar. Sonra diyorlar ki vay ben bu bölümü nereden seçtim? Bu bölümde zaten iş imkanı da yok. Ben size o iş imkanı mevzusunu şimdi açıklayayım mı çok net bir şekilde? Yıllar evvel lisedeyken biz bir tane seminere gitmiştik. Yanılmıyorsam e, Sadık Güntekin adında bir adam çıktı N T V'de işte tercih programı sunuyor. Hala daha sunuyor adam. Adam bize anlattı. İşte kimileri dedi işverenin kapısına giderler, işte C V'yi bırakırlar, geri dönerler kapıdan falan filan. Bunlara iş verilmez. İşte girişken olacaksın, şey olacaksın. İşte işverenler bunları seviyor falan. Adam çok da haklıydı. Farklı olacaksın dedi. Ki bütün bunlar zaten herhangi bir insanda olması gereken ama özellikle güzel sanatlarla, yani sanatla uğraşan birinde olması gereken özellikler. O adam bunları dedikten sonra konuşma sona erdi. İşte herkes dağılıyor. Kendime dedim, Alptuğ ya bugün sen bu adamın yanına gideceksin, konuşacaksın.
Ya dedim hiçbir şey yapmayacaksın. Hiçbir şey yapmazsan bir zarar olmayacak. Konuşursan belki utanacak bir şey yaşayabilirsin. Ama sadece utanmak için bu koca fırsatı tepme. Ve her nasıl olduysa bir şekilde koştum, kalabalığı açtım, adamın omzuna dokundum. Bak cesarete bak. Adamın omzuna dokundum. Dedim böyle böyle işte ben radyo televizyon istiyorum hocam. Şöyle falan filan. Adam aslında diyeceğim bir şey yok. Adama sadece onu yapabileceğimi göstermek istedim. Nitekim adam da bunu gördü ve bana ne dedi biliyor musunuz? Bak dedi işte burada böyle bir kalabalık var. Kimse bunu yapamadı. Bunu bir tek sen yaptın. Sen yapmayı akıl ettin ya da cesaret ettin diyelim. Sen dedi staj, staj yapacağın zaman beni ara dedi. Öyle olunca o gün hayatımda benim bir dönüm noktası oldu. Ve şunu fark ettim. Bugün mesela herhangi bir freelancer tasarımcı sitesine girseniz, örneğin benim de bünyesinde çalıştığım bionluk nokta com'a girseniz, yüzlerce, belki de binlerce tasarımcı görürsünüz. Adam işte kimi on liradan yapıyor, kimi şöyle, kimi böyle falan filan. Bu insanların bir noktada ayırt edilmesi gerekiyor değil mi? Yani neticede hepimiz program kullanabiliyoruz. Hepimiz fotoğraf çekebiliyoruz. Zaten mesleğin işte işsizlik çok diye algılanmasının bir sebebi de orada. Bütün fotoğraf çekebilenler, bütün Photoshop kullanabilenler ya bizim alanımızda okumasalar bile bizim alanımızdaki işlere göz dikiyorlar. Nitekim başarılı da oluyorlar. E biz niye açıkta kalalım ki? Niye açıkta kalacağımızı ben size söyleyeyim. Sen eğer kendinde bir fark yaratmazsan, bu işi köpek gibi sevmiyorsan, gerçekten köpek gibi seveceksin. Bir gram daha az seviyorsan, işte yarım saat sonra, bir saat sonra, beş saat sonra artık bıkkınlık geliyorsa, üzgünüm ama ilerleyemezsin. O umduğun işe de kavuşamazsın. Bakın ben bugün size çok net bir şekilde işte dokuz milyar, on milyar maaş alan örnekler de verebilirim. Belki daha fazlasını da verebilirim. Kesinlikle verebilirim. Türkiye'den verebilirim hatta. Samimi söylüyorum. Ama bu insanların bir özelliği, önlerine gelen fırsatları değerlendirdiler. Hep cesur oldular, hep farklı oldular, hep ileriyi görmeye çalıştılar. Öyle bir işte mühendislik öğrencisi gibi, bir şey öğrencisi gibi dümdüz okudum, bitirdim, hadi iş bulayım direkt gelsin değil. Yapamazsın. Çünkü bu iş böyle bir şeyleri üst üste koymak gibi bir şey değil. Kendin sıfırdan bir şey inşa ediyorsun. Bu çok zor bir şey. İnsanlar bunu küçümsüyorlar. Ve küçümsedikleri için zaten iş falan bulamıyorlar. Adam diyor ki ya tasarım ya yaparız diyor. on lira ver yaparız diyor. Ondan sonra diyor ki kanı alıyoruz ya diyor. Ağlarsın tabii. Tabii ki de ağlarsın. Gözünü biraz yükseğe dikeceksin. Bunun için de çalışacaksın. Korkmayacaksın. Örneğin bu sene çok değerli bir hocamız vardı. Ece Akay Şumnu. Kendisi aslında bizim bölümümüzün hocası değil. Kendisi heykel alanında ihtisas yapmış bir hoca. Fakat bize şöyle bir katkısı oldu. Ben bunu dersler bittikten sonra fark ettim.
Bize çeşitli görevler veriyordu. Görevler tabii bize zor geliyor. Gerçekten böyle inanılmaz görevler veriyor. İşte ve nitekim bazı aksilikler oluyor. Benim işte bilgisayarım bozuldu, o oldu, bu oldu, bir sürü bir şeyler oldu. Ben bilmiyorum diyor, yapacaksın diyor kadın. Abi baksana yani şaka gibi. Ama onu aslında biliyorsun, o kadın onu şeyden söylemiyor yani. Gıcık değil, anladın mı? Biraz gıcık olabilir ama o anlamda değil. O kadın aslında orada insanı çok iyi bir şekilde kamçılıyor. Bir şey yapamam dediğin zaman zaten yapamıyorsun. Ben bunu öğrendim. Ama öbür türlü ulan nasılsa yapmamız gerek, anladın mı? Mecburuz dediğin zaman oradan buradan bir şekilde bir yol bulup uydurup ediyorsun. İşte bu insana büyük düşünmeyi ve büyük hamleler yapmayı öğretiyor. Sen mesela bu işe girerken diyeceksin ki, daha doğrusu bu işlere girişirken, abicim ben Netflix'e dizi çekmeyi planlıyorum. Mesela. Yani böyle çıtayı biraz yüksek tutacaksın. Yüksek tutmazsan kendine bir şey katmazsın. Bir yerde tamam ben bu işi öğrendim dersin. Hani belki bunu hani ağzından direkt çıkartmazsın ama beyninde öyledir artık. Gevşemiştir. Kendini bir şeylere hakim görmeye başlarsın. Böyle bir cidden böyle bir durum olur yani, hastalık gibi. Farkına varmazsın bu hastalığa yakalandığını. Ve yerinde saymaya başlarsın. Yerinde saydıkça tabii ki arkadan bir sürü insan geliyor. Daha yeni insanlar yetişiyor vesaire vesaire vesaire. Bir de bakmışsın geride kalmışsın. Bir de bakmışsın iş bulamıyorsun. Özellikle sanat alanında o yüzden madem sanatla uğraşıyorsun, iyi program bilmek yetmez. İyi bir tasarıma, işte tasarım algısına sahip olmak yetmez. İşte estetiği çok iyi anlarsın, şunu bunu bilmem ne falan filan. Yetmez bunlar. Çok iyi şeylerdir ama yetmez. Ben size yetecek şeyi direkt söyleyeyim. Eğer sanatla uğraşıyorsanız hayatınızın her anı, alanı öyle olacak. Konuşmanıza da çok dikkat edeceksiniz. Kıyafetinize de çok dikkat edeceksiniz. İşte renk uyumudur ve vesairesidir falan filan. Ama her şeyden önce sanatçı dediğimiz insan her zaman ölçülü, doğru, iyi, yani etrafına da mutluluk veren bir insan olmak zorundadır. Sanat genel hattıyla budur. Tabii çok ekstra akımlar var vesaire vesaire ama bir sanatçıya baktığın zaman uzaktan ondan etkilenebilmen gerekir. Etkilemekten kastım tabii ki işte dış görünüşle falan şey değil. Yani adamın konuşmasındaki bir incelik, bir bir şey. Bunlar o kadar çok işe yarar ki. Zaten işe alımın büyük bir parçası da budur. İkili mülakattır. İkili mülakatta sen ne kadar göz doldurabilirsen, ki göz doldurmanın da anahtarı samimi olmaktır.
O zaman başarılı olursun. Ya bir sanatçı gerçekten sanat alanında kendinden söz ettirmek istiyorsa her şeyden evvel önce kendisi üzerinde bir sanat yapmalıdır. Sonra eserlerini yaratır, üretir daha doğrusu. İşte insanlar bana soruyor. Ya bizim ekipmanımız yok. Yani şöyle böyle falan. Nasıl yapacağız? Nasıl öğreneceğiz? Bu işin altından nasıl kalkacağız? Fakat e, bunun notlarınıza bir etkisi olmaz. İnsanlar genelde bu işlere başlarken, ki ben de öyleydim, hep böyle şeylerden dert yanarlar. Şunu demek istemiyorum yani kötü çekiyor da suçu kameraya buluyor değil. Adam iyi de çekiyor olabilir ama bakar ki işte öbür kamera böyle işte daha iyi blur veriyor, daha iyi bir şey. İyi yani abi, yani kim baksa iyi o, anladın mı? O net, belli bir şey. O yüzden hep böyle insan ya şunun daha iyisi olsa, bunun daha iyisi olsa der. Bu aslında normal bir şey. Ben buna kızmıyorum. Yaptığınız iş eğer fikir olarak doğruysa, yani mesela kameran ne olursa olsun, isterse cep telefonu olsun, isterse Arri Alexa bir şey olsun. Onu oraya konumlandıracak olan sensin. Işığın isterse ampul olsun, isterse işte bilmem nenin set ışığı olsun. Onu oraya konumlandıracak, işte oradan o renkte, o açıda vurduracak olan kişi sensin, tamam mı? Aslında bütün plan sana kalıyor. Sen bunları iyi yaptığın takdirde görüntüdeki o işte kumlanmadır vesairedir bir şeylerdir. Bunlar telafi olur. Bunlar seyircinin gözüne batmaz bile. Gerçekten iyi bir hikaye anlatıyorsan. Ki sanatın en önemli yanı da budur. Yani ister radyo, T V, sinema okuyun, ister film tasarımı okuyun, ister işte iletişim tasarımı, cart, curt, her ne okuyorsanız. Her ne okuyorsanız. Zaten bu işlerde şu vardır yani birini okuyunca diğerini yapamamak diye bir şey yoktur. İşte iletişim tasarımı okuyup da yönetmen de olabilirsin. Bu tamamen senin kendini geliştirmen ve demin bahsettiğim gibi sanat odaklı bir insan olmandan yana geliyor. Bunları yaptığınız vakit şunu anlıyorsunuz. İyi bir hikaye her zaman bir temeldir. Temel taşıdır. Bir sandalyenin dört ayağından ikisidir, öyle diyeyim ben size. İyi bir hikaye olduğu zaman, iyi bir şey anlatacağınız zaman geri kalanını çok da umursamayın. Tabii ki kendinizi daima geliştirin. İşte en iyi kurguyu öğrenin, en iyi onu bunu öğrenin. Başarıya ulaşmanın en temel düsturu da bütün her şeyi en iyi yapabilmeye çalışmaktır mümkün olduğunca. Sanayi devriminden önce herkes tek bir alanda uzman olurdu ve bir ürün yapılırken işte on kişi herkes kendi alanında çalışır, o ürün ortaya çıkardı. Ama mesela özellikle sinemada böyle bir durum yok. Sinemada İlker Canikligil'in de tabiriyle İsviçre çakısı gibi olmak zorundasınız. Senaryodan da anlayacaksın, işte yönetmenlikten de anlayacaksın, ışıktan da anlayacaksın, kameradan da anlayacaksın. Ki bunu sen yani bodoslama setlere girip yapamazsın.
Biz mesela bu sene e, korona dolayısıyla evlerimizde film çekmek durumunda kaldık. Tek başımıza bütün filmi. Yani işte kurgusu, çekimi, oyunculuğu belki de yani her şey bize kalmıştı. Çok çok zor oldu. Çok çile çektik kabul ama o kadar eğlendik ki. Ve sonucunda ortaya çıkan şey o kadar mükemmeldi ki bir tanesini koydum kanala, seyredebilirsiniz. O kadar mükemmeldi ki kendimize gurur duyduk ya. Ya tamam mükemmel değil mi? Elbette ki bir şeyler berbat, bir sürü hata var. Bir sürü hata var. Kesinlikle var. Olsun da zaten şu aşamada. Ortaya böyle bütün her şeyiyle sen bir şey koymuşsun. Mesela bilmiyorum, ben yemek yemeyi çok severim. Siz sever misiniz? Yemeği yaptığını düşün. İşte et var, o var, bu var, malzemeler var. Bu yemeği yapıyorsun. Güzeldir değil mi? Sen yapmışsın. Güzeldir tabii. Ama bir de şu var. O eti atıyorum mesela sen kendi hayvanını kendin kesmişsin. Ya da işte o yanındaki yeşilliği sen bahçeden bir de kendin toplamışsın. Bir de tüm bu kendi yaptıklarınla birlikte ortaya bir yemek koyunca işte orada o kendi emeğini hissetmek gerçekten paha biçilemez bir şey. İnsanlar bazen anlamayabilir. Yaptığınız işleri anlamak zorunda değillerdir. Ama siz anlatabilmek zorundasınızdır. Bu tabii biraz ileri bir konu. Bunu sonra anlatacağım. Ben tabii bu hususta öncelikle yazılarımdan bahsetmek istiyorum. Çünkü hani bu konuda en fazla geri dönüşe sahip olduğum şeyler onlar. Ee, yaklaşık iki bin on bir yılından bu yana yazıyorum. Bir blog üzerinde. Blogumun adresini de belki koyarım aşağıya unutmazsam. İşte önce yazıyordum kendi kendime. Giren bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi. Sonra zaman içinde bir şekilde yaydım, yaydım, yaydım. Günlük yüz bin kişi girdiği zamanlar oldu. Şimdi hiçbir şekilde ona yaklaşamıyorum bile ama insanlardan şöyle yorumlar geliyordu. Abi işte senin sayende okuduğum bölümü değiştirmeyeceğim. Abi senin sayende <laughs> intihardan vazgeçtim. O arkadaş ciddi miydi bilmiyorum. İnşallah ciddi değildir. Ya bunun gibi bir dolu bir dolu özellikle çok duygusal yorumlar geliyor. Hani şu anda hatırladığım kadarıyla bunlar ama böyle şeylerle karşılaşınca insan diyor ki ben, ben çalıştığımın karşılığını alıyorum ya diyor. Bir yerden sonra böyle. Yani manavlık gibi bir şey değil bizimki. Al havucu ver parayı, al havucu ver parayı. Sadece bu değil. Para kazanıyoruz elbette ki kazanmak zorundayız. Herkes kazanmak zorunda. Ama biz bunu yaparken aslında insanların içine dokunuyoruz. Bugün bizlerden başka kim dokunuyor insanların içine? Yani kitap yazan insanlar, film çekenler vesaire vesaire dışında kim? Bugün toplumun normlarını bile aslında biz belirliyoruz. İşte soygun nasıl yapılır? Kar maskesiyle yapılır falan filan değil mi? Kaçınız hayatınızda soygun gördünüz? Ama hepinizin kafasında soyguncu dediği zaman kar maskeli bir imaj bulunuyor. Bunu kim size öğretti? Elbette ki sinema kültürü. Aynı şekilde ne yazık ki günümüz senaristlerinin, yönetmenlerinin, işte yapımcılarının ortak el birliğiyle yaşatmış olduğu bir gerizekalılık olarak kadına şiddet ve vesaire de Bu şekilde toplumumuzda yayıldı. Çok net. Çok net söylüyorum. İnsanlar ilk bakışta şöyle düşünüyor işte. Ya televizyonda gördü diye yapacak değil. Ama ne yazık ki toplumumuzda öyle insanlar var. Ya çocuklara bakıyorsun. Bir tane çocuk vardı işte bu Pokemon zamanında mıydı neydi? Yanılmıyorsam öyleydi. Çocuk camdan atlamış. O yüzden Pokemon Türkiye'de vizyondan kalkmış. Yani demek ki böyle bir şey yapılıyor, anladın mı? Çocuk veya büyük. İnanın büyükler de yapıyor. Bugün hiç Kurtlar Vadisi tribine girip de böyle sokaklarda cendere müziğini açıp dolaşan siyah transportacı görmediniz mi Allah aşkına? Kesinlikle gördünüz, eminim. Bu bölümler öyle sanıldığı gibi ya biz işte iki boyama yapalım, çizim, rahat oturalım, yatalım, öyle bir şey değil. Tamam biz makale yazmıyoruz, biz işte yazılarda boğuşmuyoruz, şu bu işte hesap mesap yapmıyoruz ama biz bir bakıma aslında toplumu yönlendiriyoruz. Bu yaptığımız iş bir anlamda belki de kutsaldır ama kesinlikle ve kesinlikle bir toplum mühendisliğidir. Çok önemli bir şeydir. Çok iyi düşünün. Gerçekten seviyor musunuz bu işi? Gerçekten insanlara bir şeyler anlatmaktan keyif alıyor musunuz? Gerçekten insanların hayatını değiştirmekten keyif alıyor musunuz? Bu yazının altına, pardon bu videonun altına bir yazımı bırakacağım. Neden sinema diye. Orada fikirlerimi daha net bir şekilde belirttim. Onu da okumanızı ve bana o şekilde geri dönüş yapmanızı bekliyorum. Instagram ve Twitter üzerinden alptuğ dağ olarak beni bulabilirsiniz. Her gün her şekilde sorularınızı cevaplarım. Çok samimi bir şekilde cevaplarım. Kesinlikle kaçınmam hiçbir sorudan. Sizleri seviyorum. Sanatla kalın, iyilikle kalın, insanlıkla kalın. Hoşça kalın.